Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı? Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşım Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artış olarak bize gelmez o işler. Ne Anlamadım ne olarak? A araba alışverişi. Artış var mı? Ha Artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor ama alan yok görüyorsun çenzeyi Ne tıkırtı var ne sıkırtı var Gelyen, soğuğu soğuyen, akşamlayan geçip gidiyene kadar Fiyatlar nedir bunlar? Fiyatlar çok aşağıda Alan yok alan, alan olmayacak fiyatlar Peki, Bunun sebebi ne? Bir artış olmaması Sebep Sebebi, sebebi Doğu Karadeniz'de fındık olmaz olmaz bunun sebebi bu, Belli, belirli bir iş Ha benim bir kamyonetim var orada 3 aydır elimde 11 milyara Yaptırdık 9 milyara satıyor alan yok. Şu durumda para olmadığı için fındık olmadı mı para olur mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Karadeniz çocuğu. Ben de